Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey silahla devam ediyoruz. Hemen e, çok ses özür dilerim çünkü şey silah oyunundan çok çıkıyor. Sizlerle beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni kanal açtım, yeni açtım biliyorsunuz. Minecraft'tan bıktınız, yeter artık dediniz. Ee, biz de araba oyunu çekeceğiz. Silah oyunu yükledik. Onları çekeceğiz. O yüzden bir tane şerefime like. Evet, böyle. Silah değişti. Evet. Siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Adını bilmiyorum. Şu an oyundayım. Silah savaşı oyunu diyorlardı. Bir şey diyorlardı ama. Evet. Canımız çok azaldı. Abi bu çok kadın vuruyor. Baş değişti. Al sana bakayım, al sana, al sana. Ve abi kaç. Arkasından dolaşmam lazım. Öldü gördüğünüz gibi. Abi kaybettik. Özür dilerim. Neyse, bir tane oynayacağız ve araba oyununa geçeceğiz videoyu durdurup. O yüzden buna like atın bak. Hadi bekliyorum. Evet, herkes araba oyununa geçin diyecek şimdi herhalde. Abi yanımda da mı yenileceğim? Heh, öldü öldü, kaç. Kaç vallahi. Bak bu kadın çok vuruyordu. Heh, öldü. Tamam, bir tane kaldı. Bir tanesi. Burada. Burada. Al sana bakayım. Oh yeah. Hadi ben videoyu durdurayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Araba çekeceğiz. Önce diyelim.